Emre ne haber?
İyi kanka, senden ne haber?
Nasıl? Emrenin maçı var, maça gidiyor. <laughs>
Bugün alacağız.
Alacaksın mı?
Alacağız.
Yeneceğiniz mi?
Yeneceğiz kanka.
<laughs> Senin videolarını çekeceğim. Umarım güzel kurtarışlar yaparsın. Kendi kanalıma atacağım bu arada.
Oo tamam. Sen geçen maçta olacaktın oğlum ya.
Şey de getirdim. Tripod da getirdim.
Tripod da mı getirdin? Aa ben iPhone almadım.
Ulan. Aa! Yo yo ben bunu çekeceğim.
Kanka iyi çekiyor mu?
Üf, fark eder mi? <laughs> Süper Lig'e şey mi çıkarıyoruz lan? <laughs> Ayağım gidiyordu.
Kanka en azından yani güzel bir net şeyler çıksın yani da.
Çıkar çıkar. <laughs> Oğlum ışık çok iyi lan.
Allah Allah.
<laughs> Bu iPhone var ya, bu iPhone. Milyar milyonluk. Neyse benim kendi tripodum var ya. Dur.
Kanka öyle mi çek?
Yeneceğiz, yeneceğiz.
Allah diyor.
Açma açma telif.
Ben açmadım kanka. Yani <laughs> Burada da düşüyor mu?
Ne oluyor lan? Bunda mı? Buna da kayıyor lan ama o kadar değil.
Kanka bilseydim benim iPhone'u getirdim, onu da daha net çekerdim.
Yok yok bu güzel. Ben
Oğlum bir dahaki maçlara şey yapayım.
Yok yok. Ben bunu kendi videolarımı çekeceğim. Bu, kendi kanalıma atacağım. Bu benim kanalım için oğlum.
Ya ben, ben oynamayacak mıyım videoda?
Oyna, ben onu demiyorum. Benim kanalıma benim telefonla çekeceğiz. Senin telefonla mı gezeceğiz?
Tamam videoyu ben sana atarım kanka, sen orada kırparsın.
Bu buradan niye düşüyor oğlum ya? Alacağız diyor, alacağız diyor beyefendi.
Allah Allah.
Bak bak gördüğünüz gibi araba sürerken telefon kullanıyor. Bu bir ihbar, ihbar delil, delil ihbarıdır, ihbar delilidir. <laughs> Ne deniyor lan ona? Semik. Emre nasılsın?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Şu an ne yapıyoruz? Niçin halı sahanın oradayız?
Ee, akşam bir maçımız var. Ee, rövanş bir maçımız. Tabii rövanş maçımızı almaya geldik.
Gel lan buraya.
<laughs> Ve e, maçı alacağız sonuna kadar.
<laughs> Gel. Sence kaç tane yiyeceksin?
Fazla yemem, dört tane falan yerim.
Maç sonu görüşürüz. Emre selam.
Aleykümselam.
Maç ne oldu? Yendiniz mi yenildiniz mi?
Yenildik.
Kaç yedin?
beş üç bitti maç.
beş mi yedin? dört demiştin. İyi güzel.